Bir kavanozda hem nemlendirici, hem yara bandı, hem de makyaj bazı olabilir mi? Cevap: evet, bu vazelin. Yoğun nemlendirme için gece cilde ince bir tabaka sür, sabaha yumuşacık uyan. Koruyucu katman olarak saç boyası, peeling, manikür gibi işlemlerden sonra cildi dış etkilerden korur. Etki güçlendirici olarak üreli krem üzerine vazelin kullanabilirsin. Daha derine işler, etkisi artar. Parfüm kalıcılığı için önce vazelin, sonra parfüm uygula. Koku iki kat kalıcı. Yara ve yanık bakımı için temiz yaraya vazelin uygula, nemli tutar, iz riskini azaltır. Kurumuş dudaklara bakım için doğal ve hipoalerjenik bir seçenek. Nemlendirici ile birlikte kullan. Dudaklar yumuşacık kalsın. Göz çevresi için nemlendirici olarak tahrişe karşı etkili, pahalı kremlere uygun alternatif. Makyaj altı bazı olarak kapatıcı çizgilere dolmaz, daha pürüzsüz sonuç sağlar. Bonus bilgi: gözenek tıkamaz, alerji riski çok düşük, uygun fiyatlı ve çok yönlü.